Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle desenini ve özellikle renklerini çok beğendiğim bir yazmam var. Bu yazmamın kenarında sizler için güzel bir model hazırladım. Instagram'dan bir takipçimin isteği olan modelim. Birazdan sizinle paylaşacağım. Modelime başlamadan önce yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Tığlama ile ilgili aklınıza takılan ne varsa hepsini daha önce 1098 numaralı videoda yayınlamıştım. Oradan YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazarak videoyu bulup izleyebilirsiniz. Tığlama videosu. Her zaman yazmalarımı iki zincirle tığlıyorum. Bu yazmamı da yine iki zincirle tığladım. Yazmamı tığlarken kullandığım ipim Altın Başak marka 2 numara yeşil. Bu ipimin yanında arkadaşlar yazmamın içerisinde sarı ve tarçın renkler var. Bir yeşil tonu var ama çimenle çok yakın olacağı için onu kullanmayacağım. 413 numara sarı ve 500 numara tarçın rengi Altın Başak iplerim. Bu modelimi yaparken tercih ettiğim tığım 22 numara. 20, 21, 22 numara tığ kullanarak oyanızı yapabilirsiniz. Ben genellikle 22 numarayı tercih ediyorum. 22 numaranın ucu en küçük olan oluyor. Hemen modelimize başlayalım. Yapımı kolay bir model ama güzel gösterişli duruyor. İri çiçekli bir oya. Hemen başlayalım. Yeşil ipimle ilmeğimi oluşturuyorum. Çimenim bugün yeşil olacak. Geldim şöyle. Tığ battıyı da yakından göstermiş olayım. Elimdeki tülbent polyester bir yazma. Buna rağmen gayet düzgün tığlandı. Şöyle yakından bakabilirsiniz. Tığ battının altından sık iğne ile giriyorum. İpimi tutturuyorum. Burada 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battıdan giriyorum. İkişer ikişer çıkıyorum. Minik bir trabzan yaptık. Burada 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 5 zincirimle geri dönüyorum. Kirpiğimi düğümlüyorum. Üstüne yine 3 zincir çekerek diğer tığ battıya dönüyorum. Bu şekilde oldu. Şimdi yine 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kere doladım. Bir sonraki tığ battıdan ikişer ikişer çıkarak küçük bir trabzan yapıyorum. Trabzanımın üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. 5 zincirli kirpik. Yine 3 tane zincir çektim. Bir sonraki tığ battıdan şöyle oldu. 3 tane zincirimi çekiyorum. Bir defa doladım. Bunu da yapalım. Sonra yuvamıza başlayalım. 5 zincirimi çekiyorum. Kirpiğimi düğümlüyorum. Üstüne 3 zincir çektim ve sıradaki tığ battıdan tutturdum. Bu şekilde ara çimenlerimizi yapıyoruz. Ben arada 5 tane çimen yapacağım. Yine 1, 2, 3 zincir çekelim. Şimdi yuvamıza başladık. Bir kere doladım. Tığ battının altından girdim. İkişer ikişer çıkıyorum. Kirpik yapmadan yine 3 zincir çekip sıradaki tığ battıdan tutturuyorum.
Şöyle oldu. Yine burada 3 tane zincir. Bir kere doladım. Sıradaki tığ battıdan 2 2 çıkarak trabzanımı yapıyorum. Üstüne burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir çektim. 9 zincirimle, hatta 10 tane çekelim. 10 zincirimle oyamın ters yönünü döndüm. Kirpik yapmadan bıraktığım trabzanımın tepesine sık iğne ile 10 zincirimi tutturdum. Üstüne bir zincir çektim. Tekrar düz yönünü döndüm örneğimin. Böyle oldu. Burada sık iğne ile yuvaya bir kez giriyorum. Üstüne 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir defa doladım. İkişer ikişer çıktım. 4 zincirimin boyuna göre 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Hemen yanına ikinci sık iğne, üçüncü sık iğne, dördüncü, beşinci, altıncı, 6 tane sık iğne yaptım. Şöyle düzeltiyorum dalımı. 7.'yi yuvadan yaptım. Yine burada 4 zincir çektim. Bir kere doladım. İkişer ikişer çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Hemen yanına ikinci, yanına 3, 4, 5, 6 tane sık iğne yaptım. Düzeltiyorum. 7.'yi yuvadan yaptım. Şimdi bu ilk iki dalda 4'er zincir çekmiştik. Ortada olacak olan 5 dal yapacağız. Bu ortadaki 5 zincir çekiyorum. 5 zincirimi çektim. Bir defa doladım. Geldim yuvaya. İkişer ikişer çıktım. Bu sefer 5 zincirimin boyuna uyacak şekilde yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim yine. Geri döndüm. Bu sefer 6 yerine 8 tane sık iğne yapıyorum. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, 8 tane sık iğnemi yaptım. 9. sık iğnem yuvada. Sadece ortadakini biraz uzun yaptık. Yine başlarken yaptığım gibi 4 zincirle bir defa doluyorum. Yuvaya geldim. İkişer ikişer çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum üzerine. 5 zincirimle geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Üstüne ikinci sık iğne, üçüncü sık iğne, Dördüncü, beşinci, altıncı, 6 tane bu şekilde sık iğnemizi yaptık. Yedinciyi yine yuvadan yapıyorum. Bir tane daha 4 zincirli dal yapacağım. 4 zincirimi çektim. Bir kere doladım. Yuvaya geldim. Tekrar ikişer ikişer çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci, yanına 3, yanına 4, 5, 6 tane sık iğnemizi yaptık. Biraz ip saralım. 7. yuvadan yapıyorum. Burada çiçek yuvası ile ilgili işimiz bitti arkadaşlar. Şimdi aşağıya doğru 1, 2, 3 zincir çektim. Tığ battıya dönüyorum. Şöyle oldu yaptığımız yer. Çiçek yuvamız bu şekilde. Sadece ortadaki birazcık daha uzun. Burada arkadaşlar yine 3 zincir çekiyorum. Bir kere doladım. Sıradaki tığ battının altından giriyorum. İkişer ikişer çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Yine 3 zincir çekerek tığ battıya dönüyorum. Ben bu çimenden 5 tane yapacağım çiçek yuvalarının arasında. Şöyle göstereyim. Sonra yine bir çiçek yuvası yapacağım. Bir tane yapayım arkadaşlar yanına çiçek yuvası. Zaten iki renk gösterdim. Her iki renkten de birer tane çiçek yapmış oluruz. Sonra üst kısmını birlikte tamamlayalım. Üst kısmının yapımı da en az alt kısmı kadar kolay. Hemen hızlıca tamamlayıp dönüyorum ben. Ben oyamın çimenine bir tane daha çiçek yuvası ekledim arkadaşlar. Bu şekilde yapıyoruz oyamızın çiçek çimenlerini. Çiçek yuvalarını ben bu şekilde yaptım. Dilerseniz aradaki çimen sayısını değiştirerek daha sık ya da daha seyrek yapabilirsiniz. Hemen başlayalım. Sarı ipimle başlayacağım. Çiçeğin de yapımı çok kolay. Dediğim gibi. Alt kısmı da zaten çok fazla böyle zor teknikler içermiyordu. Üst kısmı da gayet basit bir şekilde yapılacak. İlmeğimizi oluşturalım. Sarı renkle başlıyorum. Sarı ipimle hemen şuradaki ilk daldan girdim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum aynı yuvaya. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine geri döndüm. İkinci kirpik. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Üçüncü kirpiğimi yapıyorum. 5 tane yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Dördüncü kirpik. En son 1, 2, 3, 4, 5. 5. kirpik. Yaptık 5 tane. Şimdi üstüne 3 zincir çekiyorum. 3 zincirle bir sonraki dalıma geçiyorum. Bu dalda da yine aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5 zincir geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir geri döndüm. 1, 2, 3, 4, 5 zincir.
Dördüncü kirpiğimi de yaptım. 5 tane olacak. 1, 2, 3, 4, 5 zincirle son kirpiğimi de yaptım. Şimdi 4 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Şurada 3 tane çekmiştik. Burada 4 tane çekiyoruz. Dalımın ucuna, ortadaki dalıma geldim. 4 zincirle. Burada biraz ip saracağım arkadaşlar. 3 tane zincir çekerek başlıyorum. 2 defa doladım. Yuvaya girdim. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Yine 2 defa doladım. Yine yuvaya girdim. İkişer, ikişer, 3 kere de çıktım. Yine 2 defa doladım. Yine yuvaya girdim. Aynı trabzan düzeniyle şöyle oldu. Yaptım. Üstüne 1, 2, 3, 4 zincir geri döndüm. Kendi yuvasına şöyle yaptık. Şimdi yine 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3 zincir. 2 defa doluyorum. İkişer ikişer çıkarak 3 tane trabzan yapıyoruz. Yaptık 3 tane. Şimdi üstüne 1, 2, 3, 4 zincir geri döndüm. Kirpiğimi buradan düğümlüyorum. Yine 3 zincir çekiyorum. Son yaprağımı yapacağım. 3 tane yapıyoruz burada. 2 defa doladım. Geldim aynı yuvaya. 2, 2, 3 kere de çıkıyorum. Yine 2 defa doladım. Yine aynı yuvaya geldim. Yine 2 defa doladım. Yine aynı yuvaya geldim. Üstüne 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Geri döndüm. Yuvadan şöyle sık iğne ile kirpiğimi tutturuyorum. Buradan başlarken 4 zincirle gelmiştik. Yine dönüşte de 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. 4 zincirle bir sonraki yuvaya geçiyoruz. Bu iki yuvanın işlemi çok daha çabuk oluyor. Daha kolay. Şöyle göstereyim yaptığımız bölümü. 5 tane zincirimi çektim. Döndüm yuvaya kirpiğimle. Yine 5 zincir. Yine kirpiğimizi düğümleyelim. 5 tane zincirimi çekiyorum. Aynı yuvaya 3. kirpiğimi yaptım. 5 zincir, bir sık iğne, 4. kirpik. Yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir, bir sık iğne, 5. kirpik, 5 kirpik yeterli. 3 tane zincir çekiyorum. Büyük çiçeğe geçerken 4, küçük çiçekler arasında 3 zincir. Sıradaki dalıma geldim. Sık iğne ile tutturuyorum ipimi. Burada 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm, kirpiğimi tutturuyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir.
Yine 5 zincirimi çektim. Üçüncü kirpiğimi yaptım. Dördüncü kirpik. Son 5 zincirim. Son kirpiğimi de sık iğne ile yuvama tutturdum. Üstüne bir zincir çekiyorum. İpimi keseceğim hemen. Kullanım olarak da kolay, yapması da kolay, ütülemesi de kolay olacak bir model arkadaşlar. Şöyle göstereyim yaptığımız bölümü. Benim hoşuma giden oyalardan bir tanesi oldu. Şimdi hemen yanına diğerini de yapacağım, diğer rengimi. Sonra ütüleyip sizinle son halini paylaşayım. Ben oyamın diğer çiçeğini de yaptım arkadaşlar. Bu şekilde oyamızı sürdürüyoruz. Belki böyle pembeyle sarıyla falan yapsak daha da güzel kendini gösterebilirdi. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Kanalıma hala abone olmadıysanız ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yakın plan fotoğraf isteyenler için yakın plan fotoğrafları Instagram'da Oya Hanım sayfamda paylaşıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Şimdiden herkesin ellerine sağlık. Herkes yapsın, güzel günlerde kullansın.